İki, üç.
iki, üç. Aa, portakal. Ben bunu sevmiyorum, jelibon.
Ben
Koltuğu batırdın.
bilirsiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Oğlum başlangıç bu kadar mı? Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz? İyisiniz umarım. Ee, bugünkü içeriğimiz çok güzel bir challenge.
Ne tür bir challenge Mete? Çok merak ediyorum. Gerçekten şu anda ben de sizler öğreniyorum.
<laughs>
Çünkü neden diye soracak olursanız gerçi Mete ayarladı ve beni çağırdı. Ben geldim oturdum. Ne gerçekten sizler gibi ben de merak ediyorum.
Ağzımda bunun ne işi var lan?
Acaba ne tür bir challenge yapacağız? Mete anlat, ben de dinleyeyim.
Şimdi arkadaşlar gerçek, sahte, boş. Hepsi böyle ağzı kapalı gelecek. Taş kağıt makas yapacağız. Ee, kazanan mesela ilk önce ben bunu seçmek istiyorum. Açmadan bunu önüme alacağım. Sonra ikinci kimse o önüne alacak.
Anne, anne.
Ondan sonra falan filan öyle ligde başlıyoruz.
Kapat lan. Kapatın gözlerinizi.
Tamam kapatacağım mı telefonumu?
Tamam kapat. Evet
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
arkadaşlar.
Şimdi Rabia getirdi önümüze üç tane kapalı. Hemen taş kağıt makas yapıyoruz ve ilk kim seçiyor onu yapıyoruz. Hadi bakalım.
Yaşımdadır ya bunda.
Hadi hadi hadi.
Helvacının başında.
Hadi bir, iki, üç.
<laughs>
Üç, taş, kağıt, makas.
İkiniz de kırdım, ilk ben seçiyorum. Hemen yapın ikiniz bir daha.
Evet, hadi anne. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Yes, tamam.
Ben bir, Bulem iki seçiyor. Ee, ben direkt önümdekini alıyorum.
Ben üç. En son.
Ben de direkt bunu alıyorum.
O da benim önümdeydi. Niye aldın? Belki benim şansım aldın.
Ay bunu da al.
Hadi bir dakika, üç deyince bekle.
Hayır artık
bir,
Bir, iki,
aldın.
iki, üç.
üç.
Help me!
Bana çıktı.
O çileği bitirmek zorundasın. <laughs> Vallahi bitince önüne ne çıkıyorsa bitmek zorunda.
Ciddi olamazsın. Ay iyi ki jelibon çıkmadı.
Oğlum ya. Ama ben en çok ne istiyorum biliyor musunuz? Ananas. Ya da ya da
Evet.
Jelibon çıkmadı bana ya.
ya da buz gibi.
Hiç jelibon sevmem.
Buz gibi lekola. <laughs> Hayır zorundasın.
Ben zaten meyve sevmiyorum biliyorsun.
Meyve değil mi? Sebze.
Hayır meyve.
Sebze bu.
Meyve la.
Arkadaşlar çilek meyve.
Arkadaşlar bu çilek meyve mi sebze?
Domates sebze mi meyve mi?
O da bir meyve.
Meyve.
O sebze.
Hayır meyve. Domates de bir meyve.
Aa, sebze.
Sebze.
Google'da yazıyor meyve.
Diyorsunuz ki akşam hadi gelin de bir meyve yiyelim deyip oturuyoruz. Hiç domates <laughs> yediğimizi gördünüz mü doğrayı? Akşam kaynarız falan.
Ama meyvegiller şeysinde.
Dedim ben.
Meyvegiller.
<laughs> Alıyor.
Help me!
Yo arkadaşlar sallıyor muyum sallamıyor muyum?
Sallama.
Bir araştırın. Domates meyve mi değil mi?
Şu anda tekrar geldi ve yine
Ama bu arada çilek gerçekten çok fazla geldi. Çok büyük koymuşsunuz. Bir de beş tane çok fazla.
Benim gibi de jelibondun.
çileğin kokusu felaket ama.
Gerçekten midem patlamaya geldim yani arkadaşlar. Zorla beş tane çilek yedim. Abartısız kocaman kocaman. Yani o kadar çok koymanıza gerek yok yani. Gerçekten kameramanım lütfen.
Ha pardon, ben direkt seçecektim.
Ha en baştan. bir, iki, üç.
Taş kağıt makas.
Bir dakika ya, bir dakika. bir, iki, üç.
İki, üç.
Taş kağıt makas.
Yes!
Ben birim.
Ben de ikiyim, hadi seç.
Baş. Ben önümdekini seçiyorum.
Ben de bunu alıyorum.
Ya hayır ya. Ben... Aa anneminki boş, bu titriyor.
Aaaa, burada.
<laughs> Polemik titriyormuş.
Yes, iyi ki boş çıkmış çünkü ben bunların ikisini de çok sevmiyorum bu arada.
Abi bir şey soracağım ya. Ben neye güldüm ki? Ben bunu sevmiyorum jelibonu ya.
Ben ben portakal çok seviyorum.
İyi ki bana boş çıkmış.
Yani me, me
Rabia anneni taklit ediyorum. Ben portakal çok seviyorum.
yani şimdi şöyle biliyor musun?
Ben portakal.
Ya şu çıksaydı üzülürdüm. Jelibon sevmiyorum. Ne olursa olsun jelibon sevmiyorum.
Ben ikisini de ikisini de çok sevmiyorum.
Hayatta bir kere bile yemedim yani.
İyi ki bana boş çıkmış, şu an acayip mutluyum.
Tatlı.
Şabırdatma ya, niye şabırdatıyor? Ben böyle bir şey izleseydim sevmezdim, gıcık olurdum yani. Niye şabırdatıyorum ben onu anlamadım.
Değil mi Mete?
Ağzımın içine böyle yapıyor, bu yan susuyor bir de.
Nasıl bitireceğim?
Bu da çok geldi ya. Ben yiyemiyorum.
<laughs>
Meyve sevmiyorum zaten. Kameramanım ben sana söylemedim mi çok fazla meyve koyma.
Lan az önce beş taneydi, şimdi üçe düştü. <laughs>
Sonra ne var?
Hmm, yumurta.
Aa.
Yumurta gelecek. Biri pişmiş haşlanmış yumurta. Bu arada asla yemem. Bu arada yemek zorundasın.
Haşlanmış yumurta. Haşlanmış yumurta kime gelirse onu yemek zorunda.
Rabia haşlanmış yumurtadan sonra koy ki ananası falan. Eğer ki pes eden olursa onları yiyemesin.
Bu arada arkadaşlar sahurdan yeni kalkmışız. Karnımız dolu.
Sahurdan mı?
Bunları yemek. İftar pardon.
Sahurdan yere kalktık, gecenin beşinde video çekiyoruz ki.
Pardon.
Hayır işe göremiyoruz.
Pardon.
Sahurdan sonra biz oruç alıyoruz.
Tamam pardon.
<laughs> Harbiden bak ben onu da düşünemedim.
Pardon iftardan yani arkadaşlar iftar gerçekten iftar yemeğine yeni kalktık. Ya bunları almıyor mide. Zaten mide dolu. Kameramanın vicdanlı davran.
Al bunları götür.
Bakmayın buraya.
Bakma abi bak.
Ha.
Mete bak bu Mete abiye buleme bak.
Anne.
Aa!
<laughs> Ay neye tepki verdi? Aa, o neye tepki verdi tam olarak? Ha neye tepki verdi?
Hayır dal dalmışım. Bunlar ne zaman koydun sen? Hiç farkında değilim.
Karnı.
Evet arkadaşlar tekrar tekrar da yapıyoruz.
Şimdi yine tekrar taş kağıt makas. Bir, iki, üç.
Taş kağıt makas.
Aa yine benim.
Hadi bir biz taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Bu ne ki ben? Abi ben bunu alacağım.
Ben de bunu alacağım.
Bana da bu kaldı.
<laughs> Abi jelibon çıktı.
Bunun altında ne var?
Yes!
Aa bu var.
Abi.
Ay boş boş bari boş. Ay vallahi şu anda ananas.
Sen şaka yapıyorsun.
Böyle bir tane alabilir miyim?
Mm-mm.
Sen niye yemek zorundasın?
Pes mi ettin?
Yiyeceksin.
Yemek zorunda mıyız?
Evet.
Tabii ki.
Yemek zorundasın.
Abi ben bunu az önce jelibon yedim.
Gene yiyeceksin.
E, yiyeceksin işte, oyunun şeyi o.
Hemen ilk yedin ya böyle saldırdın. Ben bunu alıyorum diye. Şimdi onu yiyeceksin. Yiyeceksin, itiraz istemiyorum. Ya ben şu an var ya çok tokum. Maşallah kameramanımın eli çok bonkör. Doldurup doldurup koyuyor.
Midem bulanıyor onu yedikten sonra.
Onu da yemek zorundayız. Bir şeyler oldu mideme. Çabuk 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 bulayım çabuk.
Çabuklar çabuklar.
Yemin ederim var ya kusacağım, Kur'an çarpsın kusacağım. Sabahtan beri jelibon geliyor. İlk ben kazanıyorum diye mutlu oluyorum. Bunun sonunda bana kola gelirse en iyisi.
Kola da istemiyorum. Biz yumurta alabilir.
Şekerli hiçbir şey istemiyorum. Niye üstünü kapatıyorsun sanki? Ananas falan.
Kalbin temiz olacak Mete, Mete.
Ha sen sevmiyordun onu, pardon.
Bulem bakıyor şu an ama Rabia ya.
Neye baktı?
Bak baktı gördü.
Neye baktı?
Eğer Rabia ilk var ya, eğer Bulem ilk seçerse ben...
Tamam gerçek Hayır.
Öyle bir şey yok. Hadi taş kağıt makas.
Taş kağıt.
Taş kağıt makas yapıyoruz tekrar. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Hep aynı lan. Hep bunu yapıyorlar neyse. Hep bunu.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Yeah!
bir iki üç mü? Bulem bak ben az önce ne fark ettim biliyor musunuz? Bulem bunu kendine doğru çekti ya böyle.
Karnım.
Neden biliyor musun? Bulem bunu kendine çekti ya. Hani bunu seçsinler de herkes. Hani boş aslında doluymuş gibi.
Hani.
Aslında bu boş var ya kesin öyle hissediyorum. O yüzden bunu anne seçme.
Ay.
Ben bunu alıyorum önümdekini.
Sen?
Ben de önümdekini alıyorum.
Hayır dur bir dakika, ben ilkim, ben ilkim.
Bana da zaten bu kaldı. Hayır aldın, aldın artık.
Hayır ben ilkim.
Hayır. Seçtin artık, olmaz. Artık aldın. İlkim diye bir şey yok. Aldın işte. İlkim ben önümdekini alıyorum dedin.
Yes! Sürpriz yumurta. Sürpriz yumurta.
Seçebilirsin ya da ya.
Tamam hadi.
<laughs> Ya da ya da yok.
Seçiyorum. Daha açmadım bak. Tam taş kağıt makas yapalım mı?
Ya yok. Ya. Ya.
Taş kağıt makas yapalım mı?
Mete.
Niye?
Mete'ninki pişmiş, haşlanmış yumurta.
Bu arada şakasız. Şaka. Evet arkadaşlar şöyle bir şey var ki bu yumurta civcivlemiş, içinde civciv var. Biz e, hayvansever olduğumuzdan dolayı
Aa.
<laughs> Yalan bu arada.
bu yumurta <laughs> bu yumurta <laughs> ama gerçekten küflemiş bak, sarı sarı duruyor.
Yalan bu arada. Öyle bir şey yok.
İçi sarı sarı vallahi hep.
Ya yumurta niye küfleniyor?
Metal yumurtanın içi zaten sarı olur.
Ama de <laughs>
Beyazından yiyeceksin o zaman. Sarıyı sevmiyorsan beyazından yiyeceksin. Olmaz.
Tamam hadi.
Oyunun kurallarına uymak zorundasın. Evet. Çünkü çok yemek yedik gerçekten arkadaşlar.
Iıı.
Yani iftarı yeni yaptığımız için karnı tok. Normalde Mete onu yerdi yani bir lokmada. Buğlem bile sürpriz yumurta yiyemiyor. Evet. Çok tok. Gel.
Yiyemiyorum yiyemiyorum.
Yapma. Evet.
Yemiyorum arkadaşlar.
Evet, tabaklarımız yenilensin.
<laughs> Tabaklarımız yenilensin istiyoruz.
Evet.
Bir şey soracağım.
E bu ne?
Bir şey soracağım. Bu ne abi ya?
Rabia bu ne?
Abi bu ne? Burada buraya koymuşsun ama.
Oraya mı koymuşum?
Bu kola oluyor yani.
Arkadaşlar kola bunun altına sığmadığından dolayı dedi ki bunu dedi gören dedi kola o anlamına göre dedi. Bunu koydu.
Tam ilk kim gördü?
Ama bunu da yanına koymuş. Şuraya koymuş.
Abi.
Ben bunu seçiyorum.
Ben de.
<laughs>
Ben de.
Rabia al götür bunları.
Tamam, taş kağıt makas yapın bakalım. İlk seçen onu seçsin hadi.
Hayır ya.
Öyle şey olmaz.
Tamam şöyle yapalım. Şöyle bir şey yapalım o zaman.
Burada karıştır. Ya, tamam Mete.
Tamam.
Bu ne senin sırtını bana daya. <laughs>
Bilemeyin, kürdan olan tabaktaki çıkıyor hemen.
Tamam. Tabakları ellemiyoruz çünkü kürdan alttan çıkıyormuş.
Abi. İlk ben seçeyim.
Hadi taş kağıt makas. bir, iki, üç.
Taş kağıt makas.
Aa Bulem sonuncu kesin.
Evet.
Seç hadi.
Seçiyorum arkadaşlar.
Tamam hala bakıyorum, seçsene.
Ya hangisinde acaba?
<laughs>
Ay Allah seni kahretmesin, şunu alayım.
İlk dokun ben de boş. Ya. Ya an ya.
Boş. Hayır. Hayır. Evet, jelibon kola Buğulem'e çıktı. Mete'ye boş çıktı.
İçmeyeceğim, yemeyeceğim.
Bana da tabii ki kola çıktı.
Anne ne olur. <laughs>
Hayır. Herkes şansına razı olacak.
Anne Allah.
Şaka mı?
Evet.
Benim modum düştü, beni elleme.
Kolanın sana çıkmasını ister miydin?
Vallahi bir yudum içeyim ya.
Hayır tabii ki de.
Anne ben.
Hayır. Aa arkadaşlar. Aman Allah'ım yüksek dur.
Anne.
Ay asitli. Yani çok içilmiyor hızlı hızlı. Ben bunu nasıl bitireceğim? Bu bitmez.
Ben bir yudum içeyim ne olur.
Kamerama hayır. Kameramanım ben bunu sonra da devam edebilir miyim?
Kameraman edecek.
Çünkü bu bitmez.
Ben bence bu sonra devam edeyim.
Öyle bir şey yok. Evet arkadaşlar, şu anda sadece limon kaldı. Gerçek limon, limon jelibon ve boş.
Hayır.
Hadi bakalım. Kim bu sefer var ya, limon da gelmesini istiyorum, jelibon da, ben boş gelmesini istiyorum.
Ben de, ben de.
Durun.
Boş gelmesini istiyorum. Şu anda Rabi buralara koydu.
Ben de.
Vay kime ne koydu? Boş hangisinde acaba?
Ya en son ben.
Annem de nasıl detaylı bakmaya çalışıyor böyle böyle var ya.
Baksana ne yapacağım? Göremiyorum ki.
Tamam hadi bir, iki, üç.
İki, üç, taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Sonuncuyum ananı avradını.
Evet.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Yürü.
Hadi ilk dokununu al.
Evet. Şu anda. <laughs> Ay Allah abi ya.
İlk dokununu al. İlk dokunduğunu al.
Kameramanım hangisi acaba boş?
Anne ilk dokunduğunu alır mısın?
Tamam öndekini alayım.
Ben de öndekini alırım.
Sen aç, sen aç, sen aç.
İnanmıyorum. Oley!
Allah ya.
Çok temiz. Yaşasın.
Vallahi benim de herhalde, ben de şu an, ben de şu an herhalde gönlüm temizmiş, abdest aldım annem sayesinde.
Şu anda hiçbir şey yesim yoktu.
Ya Rabbi şükür elhamdülillah.
Buğuleme çıkana bakın. Buğulem. Bunu yiyeceksin Buğulem. Bunu niye böyle getirdin?
Allah'tan, Allah'tan kameraman üç tane koymuş.
Açacaksın ben sıkacağım. Aç. Aç.
Ay.
Aç. Açacaksın ben sıkacağım olmaz.
Allah çok arkaya gitti.
Tamam az sıkacağım.
<laughs> Gıdımdan kim var?
Bir damla. Bir damla.
Hayır, onu tamamen yiyecek. Ya koltuğu batırdın.
Limonum.
Ay.
<laughs>
Ay.
Ay. Ne yaptın?
Hemen ağzını at hemen.
Hayır ya, o senin. Sen de başkasına vermek için ne yapıyorsun? Allah Allah, olmaz. Herkes kaderine razı olacak.
Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız <laughs> kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Benim...
Biz eğlendik mi?
Bu arada eğlendik, çok eğlendik.
Ben eğlenmedim.
Ee, vallahi ben çok eğlendim. Niye eğlenmedin? Çünkü hepsi sana geldi.
Ben Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Geldik arkadaşlar.
Çekmek istediğimiz içerikleri yorumlarda belirtin ki biz de ona göre çekelim videoları. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşmek üzere, bay bay.
Evet, ne yapma ne yapmamızı istiyorsanız e, mesajlarda belirtiniz.
<laughs>
Niye?
Arkadaşlar şuradan düştü. Buradan yuvarlandı.
İnanmıyorum. Ne oldu öyle? Ben anlamadım. Niye düştü öyle? Orada ne işi vardı?
Hiç anlamadım.
İnanmıyorum. Bir şey oldu mu acaba?
Hadi bakalım.